Arkadaşlar hepinize tekrar selamlar. Evet, bugün yine yeni bir konuyla birlikteyiz. Geçen hafta biliyorsunuz doktor öğretim üyesi hakkında bilgi verdim. Bakın doktor öğretim görevlisi değil, üyesi. Bazıları yorumda bunları karıştırmışlar. Lütfen bunları karıştırmayalım. Doktor öğretim görevlisi ile doktor öğretim üyesi aynı şey değil. Şimdi doktor öğretim üyesi ile ilgili bir şeyler anlatmıştım orada. Hani nasıl olunuyor, nasıl olunması lazım Türkiye'deki olaylardan. Fakat oradaki yorumlarda yani birçok kişi aynı zamanda özel mesajla da sorduğu için şimdi hepsinin isimlerini tek tek burada zikredemeyeceğim. Fakat yabancı ülkelerde, Amerika'da, Avrupa'da bu nasıl oluyor? Onu öğrenmek istemişler. Gelin o zaman beraber yabancı ülkelerde akademik kariyer nasıl oluyor onu işleyelim. Arkadaşlar videolarda biliyorsunuz ben hap bilgiler veriyorum. Hap bilgiler veriyorum derken sizin işinize tam yarayacak bilgileri size sunmaya çalışıyorum. Fazla içerisinde böyle çok değişik işte videoyu uzatmaya yönelik şeylerin olmamasına gayret ediyorum. Çünkü zaman çok kıymetlidir. İşte böyle olunca videolarda biliyorsunuz bugüne kadar neredeyse dört yüze yakın video yaptım. Birçok konuya değindim. Şimdi mesela bu videoda da daha önce değindiğim konuyu tekrar anlatmanın bir anlamı yok. Zaten eğer öyle yaparsam, aynı şeyleri anlatırsam hem videolar uzayacak hem de dikkatli dinleyen arkadaşlar için tekrar olmuş olacak. Ya bunu zaten hoca anlatmıştı diyeceksiniz. Dolayısıyla her videoda yeni bir şey anlatırken eğer eskilerden de anlatmam gerekiyorsa lütfen şu videoma bir bakın diyorum. Ve videolar açılıyor. Aslında siz on dakikalık bir video için geliyorsunuz ama normalde e, açıla açıla dinlerseniz belki bir saatlik bir derste olabiliyor bu. Lütfen bunu aklınızın köşesinde tutun. Bazı arkadaşlar soruyor, hocam keşke videoda birazcık açıklasaydınız diyor. Ama zaten diğer videoda açıklamışım. Hoşuna gitmiyor diğer videoya bakmak ama ya bu kanalın da yöntemi böyle. Öbür türlü ben çok tekrara gideceğini ve daha sıkıcı olacağını düşünüyorum. Şimdi durum böyle olunca gelin size Amerika'daki veya Avrupa'daki akademik yükselmeden bahsedeyim. Türkiye'deki akademik yükselmekten daha önce bahsetmiştim. Yani lisanstan profesörlüğe giden yol, bakın linkini buraya koyuyorum videonun. O videoya lütfen bakın. En azından Türkiye'de nasıl oluyor onu göreceksiniz. Zaten videonun başında da bahsettiğim gibi Doktor öğretim üyesi nasıl olunur adlı videomu geçen hafta yayınlamıştım. Ona da bakacaksınız. Şimdi Amerika'da nasıl oluyor? Amerika'da tabii ki bizimkine benzer ama bazı farklılıklar var. Şöyle ki Amerika'daki her üniversite aslında çok özgür, kendi içerisinde dinamikleri olan yapılar, kurumlardır. Ha Türkiye mi öyle? E, Türkiye'dekiler öyle gibi gözüküyor yani sözde ya da kitap üzerinde öyle ama gerçekte öyle değil. Sonuçta mesela üniversite kendi rektörünü seçemiyor Türkiye'de. Ya da seçiyormuş gibi gözüküyor ama yukarıdan başka birisi atayabiliyor. E böyle olduğu zaman tam özgür olamıyor üniversite. Bunun iyi yönleri ve kötü yönleri vardır. Bu tartışılır. Bu ayrı bir konudur yani. Bana göre de iyi yönleri de var, kötü yönleri de var. Ama hani Amerika'da böyle oluyor mu? Hayır, böyle değil. Amerika'daki üniversiteler özgürdür. Kendi iradesini seçer. Kendi iradesiyle rektörünü veya idarecilerini seçer. Ama şöyledir, Amerika'daki üniversiteler aile gibidir ya da koloni gibi düşünün. Yani üniversite ne kadar kalkınır, gelişirse öğretim üyeleri de o kadar kuvvetli ve gelişir. Dolayısıyla buna çok dikkat eder öğretim üyeleri. Birilerini üniversiteye alırken dikkat eder, birilerini rektör yaparken dikkat eder. Çünkü bütün geleceği, karizması, prestiji buna bağlıdır. Buna bağlı olunca bunlara dikkat ederek ince eleyip sık dokurlar Amerika'da. Peki Amerika'da nasıl oluyor? Gelin ona gelelim. Şimdi aynı Türkiye'de kadar benzer noktalar var. Mesela bir lisans bölümünü bitireceksiniz. Sonra bazı üniversitelerde yüksek lisans, bazı üniversiteler direkt doktoraya da alabiliyor. Antiparantez içinde söylüyorum bunu. Hani bilin diye sadece. Doktorayı bitireceksiniz. Şimdi doktorayı bitirdikten sonra Türkiye'ye kadar bunu yaptınız, tamam. Fakat doktorayı bitirdikten sonra Amerika'da bir postdoktoral süreç vardır. İşte bu postdoktoral süreçte aslında sizin özgür olarak kendi iradenizle oluşturduğunuz çalışmalara yapmanız gerekiyor. Onlara yer vermeniz gerekiyor. Bakın daha üniversiteye adımınızı atmadınız öğretim üyesi olarak diyeyim ben size. Postdoktora sürecinde makaleler yapacaksınız, projeler yapacaksınız ve kendinizi ispatlama süresidir. Şimdi doktora biliyorsunuz dört ile yedi yıl arasında sürer yabancı ülkelerde. Ve ondan sonra bir postdoktora da bu kadar sürer yani. Çünkü o kadar bir şeyler yapmanız lazım. Ha, geçen anlattım. Türkiye'de ise doktorayı bitirdikten sonra eğer tanıdığınız varsa direkt doktor öğretim üyesi olabiliyorsunuz yani. Bu Amerika'da söz konusu değil. Böyle bir şey olamazsınız. Çünkü daha olmamışsınız. Olmamış bir şeye olmuş gibi davranamaz. Amerika davranmamalı. Bilim çünkü yapılıyor orada. Ne yapılıyor? Yani şimdi siz kozadaki daha tırtıla kelebek muamelesi görüp uç derseniz uçamaz yani. Onun pişmesi lazım. Kozanın içerisinde kendisini yetiştirmesi, donanımlı hale gelmesi lazım. İşte bu postdoktoral süreç dediğimiz o işe yarar.
Ha, postdoktoral süreçten sonra Amerika'daki bir üniversiteye ilk adım, bakın öğretim üyeliğine ilk adım tenure track dediğimiz pozisyondur. Tenure track'i aslında bizim doktor öğretim üyesine benzetebilirsiniz ama benzeyen yerler var, benzemeyen yerler var. Şimdi benzeyen yerler hadi derece olarak ya da kadro olarak benzetelim ama işleyiş farklıdır. Şimdi bir doktor öğretim üyesi olduktan sonra işte oranın kadrosuna giriyorsunuz. Amerika'da ise tenure track'lik üniversite denen o koloni size diyor ki bak üniversitenin içerisine seni alma, alabilirim. Fakat seni almam için ilk önce tenure track'lik dediğimiz yine dört yedi yıl süren bir pozisyonda durman lazım. Yani üniversitenin bir girişinde, kapısında. Ve ben seni bu süre içerisinde, ben seni dediği üniversitenin bütün elemanları gözetleyeceğim, gözlemleyeceğim, ölçeceğim. Eğer seni üniversiteme gelebilecek liyakatta bulursam bu, bu sene içerisinde seni tenure'lüğe alacağım. Tenure'lük demek işte bizim doçentliğe tekabül ediyor. Doçent doktorlar yani tenure olduğu zaman sürekli öğretim görevlisi diyoruz. Diğeri geçici öğretim görevlisi. Çünkü öğretim üyesi daha doğrusu. Çünkü şöyle, şimdi tenure track oldun. Tenure track'likte baktığı bazı noktalar var. İlk önce bu tenure track'lik pozisyonunda bakın postdoktorayı bitirmişsiniz. Birçok makaleniz var. Birçok projeniz var belki. Postdoktora süreci ayrı. Yani doktoranızı bitirmişsiniz. Postdoktora da bitmiş. Belki de beş altı sene postdoktora yapmışsınız. Sonra tenure track'liğe geliyoruz. Tenure track'likte yine güzel bir proje almanızı beklerler. R O bir derler oraya. Bizim TÜBİTAK'ın bin biri gibi düşün. Ondan sonra yine kaliteli yayınlar beklerler. Ve yayınlara aldığınız atıflar. Bakın bunların hepsine bakarlar ve puanlarlar. Senelik sizi değerlendirirler. Öğretim üyeleri toplanırlar. İşte ben mesela gittim diyelim tenure track'le Metin Aytekin bu sene neler yaptı, kaç makale yaptı, kaç proje yaptı, kaç kongreye katıldı, kaç poster yaptı. Bunlar bilimsel yönlü. Bir, bunu değerlendirirler. İkincisi, bakın her sene değerlendirme yapıp rapor yap- yazıyorlar bu kurul. Senato gibi düşünün. İkincisi dersler. Yani öğrencilere ders anlatımı. Öğrenciler de puan veriyor biliyorsunuz. Türkiye'de de var bu. Öğrenciler size puan veriyor üniversitede. E, bu puana göre işte sizin ne kadar iyi anlattığınız güya ölçülüyor. Gerçi Türkiye'de biraz değişik oluyor. Mesela tıp fakültesi öğretim üyelerinin yemekhaneleri farklıdır öğrencilerinden. Ama bazı öğretim üyeleri bazı öğrencileri oraya böyle onarlı onarlı gruplarla getirir, yemek yedirir ki puanı yüksek olsun diye. Evet, bu tipleri de çok gördük.
Şimdi orada ders vermeye de puan veriyorlar. Ders vermenin dışında öğrenci ilişkileri. Mesela öğrenci kulüplerinde ne kadar faalsin? Öğrencilerle işte bir proje yapmada, bir gezi yapmada ne kadar faalsin? Yani öğrencilerle sosyalleşebiliyor musun? Buna da bakıyorlar ve buna da ayrı puan veriyorlar. Bu arada yine üniversite içerisindeki dinamiklerde işte komite toplantıları olsun, bu gibi şeylerde ne kadar düzenli toplanıyorsunuz ve ne kadar etkilisiniz, bunlara da hepsine puan veriliyor. Bakın bu puanlar dediğim gibi her sene puanlanıyor. Sonra beş altı senenin sonunda genel bir kanı oluşuyor. Ve bu genel bir kanıya göre sizi evet üniversitemize layık bir öğretim üyesi olabilirsiniz. Gelin tenure olun deniyor ve siz üniversitenin daimi elemanı oluyorsunuz. Süreç uzun, meşakkatli bir süreç. Daha girişi bile uzun yani. Çünkü tenure track'liğe bile başvurmak. Öyle ben tenure track'liğe başvurdum hadi beni alın olmuyor, öyle değil. Aynı, gerçi başta anlatsaydım bu daha iyiydi. Tenure track'liğe nasıl başvurulur? Tenure track'liğe de postdoktorayı bitirdiniz ya, postdoktorayı bitirdikten sonra bir C V'niz oluşuyor. İşte yayınlarınız, projeleriniz, kongre bildirileriniz hep, hepsi aynı doçentliğe bizim başvurur gibi bir C V oluşturuyorsunuz. Bu C V ile tenure track'lik pozisyonu bakan üniversitelere, arayan üniversitelere, üniversitenin web sayfalarından bunları görebilirsiniz, başvuruyorsunuz. Yani ilan ediyorlar ve siz bu ilanlara başvuruyorsunuz. Normalde hani bazı ülkelerde olduğu gibi kişiye özgü ilanlar olmuyor burada. Genel bir ilan olur. O genel ilana herkes başvurabilir ve yine üniversitenin komitesi toplanır ve bu başvuranların C V'lerini ilk önce değerlendirir. Bakın sizi daha henüz almadı, yani tenure track'liğe aday bile yapmadı. Sadece bakıyor C V'lerine. C V'lerini en iyi olanları bir ayırır. Diğerlerini eler, reddeder. En iyi olanların içerisindeki en iyi olanları da ayırır. Diğerlerini reddeder. Bu şekilde C V'si üniversitenin kalitesine yakışır şekilde olanları tenure track'lik mülakatına alır. Bakın daha da mülak şey hemen tenure track'liği alırım demiyor. Mülakatı alıyor. Bu mülakatta yine komite toplanır ve komite sizi yüz yüze bir mülakata alır. Bu mülakatta size birçok sorular sorar. Bilimsel olabilir, sosyal olabilir, öğretmeyle ilgili olabilir, öğrencilerle ilgili olabilir. Bu sorularla birlikte komitenin sizin hakkınızda kafasında bir resim oluşur. Ve mülakata aldığı kişilere tekrar değerlendirerek evet siz tenure track'lik pozisyonunu bizim üniversitemizde alabilirsiniz der veya reddeder.
Alabilirsiniz dediği zaman demin anlattığım olaylar devreye girer. Bu beş yedi sene işte ya da dört yedi sene içerisinde. Genelde beş sene kesin oluyor bence. beş seneden yani az olan ben çok duymadım. Genelde dört yedi de diyorlar ama bence beş yedi. beş yedi sene içerisinde sizin işte bu bilimsellik olsun, dersler olsun, üniversite içerisindeki tutumunuz olsun her şeyi değerlendirirler, bakarlar ve sonunda komite der ki evet siz her şeyi başarıyla bitirdiniz. Çok olumlu raporlar geldi hakkınızda. Sizi üniversitemize tenure olarak alıyoruz der. Bakın burada ne yok var ne bir şey var. Üniversite kendi içerisinde hallediyor. Eğer üniversite biliyor ki kaliteli insanları böyle seçip seçip alırsa üniversite güçlenecek, kaliteli olacak ve üniversitenin içerisindeki öğretim üyeleri de prestij kazanacak. Yok onun akrabasıydı, bunun torunuydu deyip böyle yakınları alsalar üniversite hiçbir zaman kalkınamaz, kaliteli olmaz, kaliteli olmayınca seçilmez, yani ölmeye mahkum kalır. Amerika'da öyledir yani üniversite ondan sonra kapatırlar üniversiteyi. Evet, doktora öğretim üyesi, tenure track'lik ve tenure olma Amerika'da böyle. Avrupa'da da çok farklı değil, Amerika'ya benzer şekildedir. Avrupa'daki üniversiteler de kendilerine has özgür üniversitelerdir ve benzer şekilde alırlar. Yani post doktoradan sonra aynı tenure track'lik değildir onun ismi. Farklı bir isim verirler fakat süreç aynıdır. Yine değerlendirmeler olur, yine raporlar olur ve bu değerlendirmeler ve raporlar sonunda Avrupa'da her e, kademe atlayacağınız zaman üniversitenin o komitesine sunum verirsiniz. Eğer o sunum sonucunda zaten rapor, dosyanız öncesinden gider, dosyaları değerlendirirler. Dosya zaten zayıfsa sunumu istediğiniz kadar güzel verin, yani geçemezsiniz. Ama dosya iyiyse bir de sunumu güzel, sorulara da güzel cevap verdiyseniz bu her biri bir doçentlik imtihanı gibidir aslında. Hani bizde doçentlik imtihanı vardı ama şimdiki, şimdiki gibi değil. Eskiden sözlü olurdu yüz yüze. Aynen öyle de. Avrupa'da bütün kademe, her kademe atlayışta aynı bir doçentlik imtihanını olursunuz. Ve bu şekilde en liyakatli insanlar üniversiteye alınır ki zaten bu gözle görünen bir gerçek yani. Bilim nerede yapılıyor oraya bakın. Bilimin yapıldığı yerde öğretim üyeleri üniversiteye nasıl alınıyor ona bakın. Aslında Amerika'yı keşfetmeye gerek yok yani. Yeni yeni sistemler kurmaya gerek yok. Bak Amerika'da, Avrupa'da sistem belli. Al o sistemi uygula uygulayabilirsen ki kalite artsın. Evet, yurt dışında öğretim üyeleri de bu şekilde yükseliyor, bu şekilde belirleniyor. Üniversitelerin işleyişi Türkiye'dekinden farklı. Bunu burada belirtmeye çalıştım. Umarım arkadaşlar yararlı olmuştur. Dediğim gibi bu videoyu izlemeden önce değişik videolara da bakacaksınız. Mesela Akademisyenlik ve Sen adlı bir videom vardı. Linkini buraya koyayım. Ya ona da bir bakın ve bu videoyu izlerken bazı video linkleri de koydum aralara. Onlara da bakın ki bir akademisyen olma süreci hakkında kafanızda daha bir resim canlansın. Evet arkadaşlar, umarım sorularınıza yanıt olmuştur. Eğer daha fazla sorunuz varsa lütfen yorum olarak yazın. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.